Merhaba arkadaşlar. Bugün çözmüş olduğum orijinal yayınlarım A Y T deneme sınavı. Bu geçen haftanın A Y T denemesi. Ama ben geçen hafta üç dört beş tıpkı prova girdiğim için deneme çözemedim. O yüzden bugün bunu çözdüm. Bu arada haftada ortalama üç deneme oluyorum. Bir, iki T Y T bir A Y T diye. Yarın da bir A Y T denemesi gelecek. Bilginiz olsun diye söyledim. Şimdi denemeye geçelim. Denemeye geçmeden önce abone olursanız sevinirim. Sorduğunuz sorulara hemen cevap veriyorum yani. Bunun karşılığında abone olmanızı, abone olmanızı istiyorum. Şimdi denemeye geçelim. Matematik otuz iki doğru bir yanlış. Yanlış hesaplamadıysam. Deneme aslında feni zor değildi. Birazdan bakacağım, göz anlayacaksınız. Ve de, feni çabuk yaptım. Yani kırk kırk beş dakikada yapmışımdır. Matematiği toplam ise iki saat on dakika gibi bir süre verdim. Matematiği ise aslında başlara zorlamadım ama sonra çok fazla boş bıraktım ve boşlama tekrar döndüğümde tekrardan yapamadım. İlginç bir şekilde yani. Ama sonra çözümlerine bakınca hiç de zor gelmedi. Şimdi ya bakalım yanlışlara. Mesela denemedeyken bu soruda çok zorlanmıştım ama yani on beş yaptım da ikinci defa baktığımda on beş yaptım. Ne oluyor dedim bir an kendime. Mesela bu soru basit bir soruymuş gibi geldi bana çözümünden sonra tabii ki de. Tabii diyebilirsiniz çözümünden sonra her şey kolay geliyor ama ekstra bir havası da yokmuş diye düşündüm. Bunları bu arada Telegram kanalından çıkarıyorum. Haberiniz olsun. Sonra demeyin nerede buluyorsunuz. Mesela bu soru bu soru aslında güzel bir soru ama ben basit bir şekilde yapıldığını gördüm. Burada hiç şeyi kullanmadım bak. F bir artı G bir K, işte bunu hiç kullanmadım. Ya da G sıfır artı F sıfır sıfır. Buradan bu da sıfır oluyor. Zaten bu yüzden her ikisi de sıfırdan başlamak zorunda. O yüzden iki direkt yanlış oluyor. Öyle. Üçün de zaten K bölü iki olması lazım. Yani G'nin. Hani G ile F'in eşit olması lazım. Eşit yerlerde bitmeleri lazım. F bir tabii. Onun dışında mesela buralar çok zor değildi. Şu kısım, şu kısım sorular, şu sorular. Zor gelmedi yani. Mesela bu soruyu da P D F'inden bakmadım. Normalde bakarım renkli sorulara. Bu sefer P D F'inden bakmadım. Biraz karmaşık geldi bu soru ama çözümünden sonra karmaşık değilmiş. Ben döndürmeyi farklı zannettim hani. Şunu şuradan döndürüyormuş. Ben şuradan döndüğünü zannettim. Ben diyorum nasıl oluyor böyle bir şey. Şurayı hiç yapmadım yani.
Geometrisi de normaldi. Şu soruyu da güzel bir soruymuş hakikaten. Çemberlerin merkezlerinden ortak eğimleri eşitliyoruz. Bu soru ben şöyle düşündüm. Mesela iki nokta var ya. Bu iki noktanın doğru uzaklıkları eşit olması gerekiyor. Oradan yaptım, çıkmadı. Ama hoca farklı bir yerden yaptı. Yaptığı yer güzel bir oldu. Bu da fena değildi. Fen otuz altı doğru üç yanlış bir boş. Fen de normal bir fendi. Zor değildi bence. Etki tepki kuvvet çifti. Yani burada önemli olan, tam bunu T Y T denemelerden de öğrenmiştim. Dünyanın ağırlığı ile masanın kitabı uyguladığı farklıdır. Çünkü birine dünya uyguluyor, diğeri masa tepki olarak veriyor. Ağırlık etki tepki kuvvet çifti olmuyormuş yani. Daha doğrusu dünya ile arasında oluyor. Mesela şuraya bak, yanlış yapmışım. Hatta aptallık yapmışım. Şimdi burada ben soruyu bambaşka anlamışım. Yani mesela normalde dünya yüzeyinin üzerinde açısal şeyler eşittir. Açısal hızlar. Ama bu zaten Satürn'ün yüzeyinde değil, değil ki, çevresinde. Çevresinde olduğu için bunlar açısal süratleri farklı olabilir. Ben hiç ona dikkat etmedim yani. Direkt yüzeyindeymiş gibi işlem yaptım. O yüzden yanlış çıktı. Bu soruda önemli olan yayın aşağı aşağı yukarı hareket hızı periyoduymuş. Denemedeyken bana şey gibi geldi. Bunun ilerleme hızı dalga boyunu etkiler. Ama bunun ilerleme hızı etkilemiyormuş. Burası etkiliyormuş. Bu da bir saçmalık, bir yanlış. Ben ilginç saçma bir şekilde radarı ses dalgası diye yazdım denemedeyken. Ama tabii ki de radyo dalgası olduğu için radar, bir de mikrodalga, elektromanyetik dalga oluyor. Denemedeyken hangi kafaya çözdüm? Bazen böyle oluyor. Kimyası da güzeldi, zor değildi. Orta bir kimya diyoruz. Organik kimyada çok zorlamamışlar. Biraz zorlamayı beklemiştim. Esterler falan. Tepkimeleri. Biyoloji fena gelmedi. Biyoloji biraz daha yorum sorusu sanki. Görselleri falan vermiş. Hangisi buna göre doğrudur, diğerleri ulaşamaz falan filan.
Bu soru yani ben yanlış anlamışım. Mesela ben selülozun ince bağırsaklara sindirilmediğini biliyorum insanlarda. Bu göğüs getiren hayvanlarda bazı bakteriler tarafından yapılabiliyor selülozun sindirilmesi. Ama insanlarda olmuyor bak. Ama ben burada E şıkkına kadar okumadım. C şıkkına kadar okudum. Burada kolesistokinin hormonun salgılanması. Hani hormonlar kanla taşınıyor ya. Burada ise sindirim kanalına verilir. Ben sindirim kanalına verilir gibi bir ifade kurdum ikisi arasında ama öyle değil tabii. Kolesistokinin ince bağırsaktan salgılandığı için, o da bir sindirim kanalı olduğu için doğru olmuş oluyor. Burası da böyleydi. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.